Evet. Şimdiki hareketimizin adı Gluteus Bridge. Tekrar yere yatıyoruz. Aynı pozisyondayız yine. Başımızı koyduk ve burada kalça kaldırışı. Sık kalçayı ver nefes. Aşağı nefes al. Yukarıda sık kalçayı ver nefes. Evet. Olabildiğince hip bölgeyi yukarı kaldır. Topuğuna bas ve yukarıda kalçanı sık. Nefes ver. Kalçaya ve lower back'e hissettir. Aynı zamanda fıtığın birinci önleyici egzersizlerinden bir tanesi Gluteus Bridge. Bel fıtığını önleyici etkisi yüksek olan bir egzersiz.